Gidecekler, Kütahya önlerine kadar orduyu konuşlandıracaklar. Böyle olunca İstanbul e, artık ciddi bir tehlike altına girecek. E, fakat o dönemde Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın bütün ipleri eline almasını da istemeyen Avrupalı devletler iki ayrı güç olsun, böylelikle Osmanlı Devleti'ne karşı da elimizde daha büyük bir koz olsun, devlet biraz daha zayıf kalmış olsun düşüncesiyle hem Kavalalı Mehmet Ali Paşa'yı hem de Osmanlı yöneticilerini desteklemeye devam edecekler. Kavalalı Mehmet Ali Paşa ikna edilecek ve Kütahya'dan daha ileri gitmeyecek. Yani onun e, Osmanlı Devleti'ne isyan etmiş olan ordusu Kütahya'dan sonra geri e, dönmüştür Mısır'a. Fakat bu tarihten sonra Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın artık e, ailesi, işte Kavalalı Mehmet Ali Paşa'dan sonra Abbas Hilmi Paşa, Halim Paşalar, hatta Said Halim Paşa gibi bir sürü yöneticiler on dokuzuncu yüzyıl boyunca e, Osmanlı e, devlet yöneticileri arasında önemli bir mevki elde etmişler. Hatta Kavalalı Mehmet Ali Paşa'dan sonra o bin sekiz yüz kırklarda vefat etmiştir. O vefat ettikten sonra Mısır'da e, onun e, yakınları, torunları olan yöneticiler burada vali olarak kalmaya, Hidivlik yapmaya devam ettiler. O dönemde Hidiv olarak anılıyordu. Hatta bizim İstanbul'daki Hidiv Kasrı'nı hatırlarsınız. Hidiv Kasrı da e, Mehmet Ali Paşa'nın torunlarından biri tarafından yaptırıldı. Dolayısıyla e, bu Mısır'daki Osmanlı Devleti'nin etkinliği e, on dokuzuncu yüzyılda büyük bir sarsıntıya uğradı. Artık devlet e, Mısır ta Yavuz Sultan Selim zamanında Osmanlıların eline geçmişti. E, on altıncı yüzyılın başlarında bin beş yüz on yedi senesinde Osmanlılar bu, e, şey ülkeyi almışlardı, fethetmişlerdi. Fakat bin sekiz yüzlerden itibaren artık burada Osmanlıların etkinliği kalmadı. Özellikle, e, bin sekiz yüzlerin ikinci yarısından itibaren İngilizlerin etkisi burada daha fazla arttı. Böyle olduğu için de zamanla tamamen, e, Mısır, e, artık kendisini yöneten bir ülke haline gelinceye kadar, e, on dokuzuncu yüzyılda peyderpey yavaş yavaş Osmanlıların elinden çıktı. İşte bu Osmanlılardan kopuş sürecinde en merkezi karakter Kavalalı Mehmet Ali Paşa'dır. Öncelikle onun isyanıyla Mısır Osmanlıların elinden çıkmaya başladı. Sonra da, e, yavaş yavaş kendi özerkliğini ve bağımsızlığını kazanan bir devlet haline geldi. Ama bin sekiz yüz kırklı yıllarda Kavalalı Mehmet Ali Paşa ve sonra onun çocukları, torunları Osmanlı yöneticileriyle barıştırıldılar. Barıştırılınca da, e, yine bizim işte bugün Mısır Konsolosluğu olarak Boğaziçi yalıları arasında, Boğaz turlarında seyrettiğimiz çok güzel bir bina vardır. Bebekli Emine Hanım'ın binası.
E, o mesela Mısırlı yöneticilerden yadigardır. Osmanlı yönetimi e, Mısır Hidivlerine önemli yerler tahsis etti İstanbul'da, Heybeliada'da, Hidiv Kasrı'nda, Boğaziçi'nde bir sürü yerde. Dolayısıyla onlarla bağlarını kopartmamaya çalıştılar. Mısır'da etkinliklerini Osmanlılar da kaybetmemeye çalıştılar. Bunun için de Mısırlı yöneticilere önemli mevkiler vermeye devam ettiler. Evet. Şimdi ben yine vereceğim Safa'ya. Arada ben de bilgilendirmeler yapacağım. Mısır mimarisinde sevgili misafirler, böyle bizim Türkiye'de görmediğimiz cinste camiler göreceğiz. Buranın kendine has bir mimarisi var. Özellikle farklı renkte mermerlerin kullanıldığı Memlük mimarisi dediğimiz çok e, güzel farklı bir mimari var. Bizim İstanbul'da Gebze'de Çoban Mustafa Paşa Camii'ne şayet giden misafirlerimiz olduysa o camiye benzetebileceğiniz kırmızı, beyaz, siyah e, türden böyle farklı renkteki mermerlerin çok kullanıldığı cami tipleri var Mısır mimarisinde. Osmanlılardan önce bu bölgede hükmetmiş olan Memlüklülerden yadigardır pek çoğu. Dolayısıyla onlardan da bugün size bahsedeceğiz. Ben